Ne yaptık, ne ettik? Astrolojiyi de medikal estetiğin içine dahil ettik.
Zaten vardı.
Ateş burçları.
Ay koçlar.
Su, hava burçları, bir de toprak burçları. Bunları bir ayıracağız. Şimdi öncelikle tabii ki lider burç, benim de dahil olduğum Koç burcu.
Koç burcu. Emel Hanım ben hemen sonuç görmek istiyorum falan.
Valla meblası olan direkt yüz germeye falan gelir. Hiç uğraşmaz. Hocam yap. Evet, sizin grup canım. Boğa, Başak, Oğlak, yani toprak burçları. Şunu mu yapsak, bunu mu yapsak? Dur hocam şu muydu?
Hocam bu mu olsun?
Bir saniye bir saniye vazgeçtim. Dur telefon çaldı. Ben yarın mı gelsem, dün mü gelseydim? Batırır acemi doktoru. Açmayacaksın kutusunu. Böyle emin olacak. Tüm alerjileri onda bulursun.
Evet.
Komplikasyon onda. Kimse de morarmayacak işlem onlarda. Böyle dokundun her tarafından böyle buz tutmaya, krem sürmeye, hirudoidler yazmaya başlarsın.
Ya bırak Allah aşkına.
<laughs> Evet diyor. Canım ben hem Koç burcuyum hem de Çin burcunda ejderhayım. Daha ne olayım yani?
Sessizliğim asaletimden. <laughs>